Latin Amerika ülkeleri Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun sona ermesiyle birlikte birçok devlet ve hükümet başkanı yeni seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ya telefonla arayarak tebrik etti veya da ülkelerin Dışişleri Bakanlıkları resmi açıklama yaparak demokratik sürecin tamamlanmasıyla ilgili Türkiye'ye başarı mesajlarını iletti. Türkiye'deki seçimler Latin Amerika ülkeleri tarafından da yakın takip edildi. Çünkü Türkiye'de yirmi milyar dolar civarında bir ticaret hacmine sahip olan Latin Amerika ülkelerinin en önemli ihracat ürünleri olan ham madde türevleri Türkiye gibi seksen beş milyondan fazla bir pazara Latin Amerika ülkeleri tarafından ihraç edilmekte. Hem siyasi istikrar hem de ekonomik yükseliş Latin Amerika ülkeleri tarafından yakın takip edilmekte. Bu bağlamda Erdoğan tarafından açıklanan kabinede Ekonomi Bakanı'nın Mehmet Şimşek gibi Batı'yla ilişkilerini görece daha başarılı olan bir figürün getirilmesi, dış politikada Dışişleri Bakanlığı'na güvenlik bürokrasisinin başındaki bir numaralı isim olan Hakan Fidan'ın getirilmesi Latin Amerika ülkelerinde dikkat çekmesi neden oldu. Bu bağlamda güvenlik bürokrasisinin bir numaralı ismi olan Hakan Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Dışişleri Bakanlığı'na gelmesi acaba dış politikada güvenlikçi bir siyasetin egemen olacağı yönünde bir yanlış varsayımı beraberinde getirse de Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı döneminde şahsi kanaatim güvenlikçi bir politikadan ziyade cüretkar bir politikanın, popülist bir siyasetten ziyade daha çok stratejik derinliğe önem veren derinlikçi bir siyaset tarzının hem Türk dış politikasında hem de Türkiye'nin Latin Amerika siyasetinde etkili olacağını düşünüyorum. Özellikle Erdoğan'ın yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci turu kazanmasıyla birlikte seçim sonuçları Latin Amerika ülkeleri tarafından da yakın takip edildi. Birçok ülkedeki haber ajansı ya da internet sitelerinde Tayyip Erdoğan'ın e, açılış konuşmaları canlı olarak verildi. E, Birçok devlet başkanı Sayın Cumhurbaşkanı'na başarı dileklerini iletti. Bunların başında Venezuela Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro, Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın göreve başladığı gün açılış törenine katılarak Latin Amerika'dan katılan en yüksek mevkideki siyasetçi oldu. Bu bağlamda Tayyip Erdoğan'la yakın ilişkisi bulunan Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva, yine Türkiye ile yapılan ticaret ve Türk şirketlerinin sağlamış olduğu elektrik sayesinde Küba'da enerji ihtiyaçlarını karşılayan Küba Devlet Başkanı Diaz, El Salvador Cumhurbaşkanı Bukele, Bolivya eski Cumhurbaşkanı Evo Morales, yine Latin Amerika'da önemli bir ülke olan Arjantin Cumhurbaşkanı Fernandez gibi önemli liderler Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın seçim zaferini kutlayarak başarı dileklerini resmi olarak ilettiler. Bunun dışında pek çok Latin Amerika ülkesi Dışişleri Bakanlığı da Sayın Cumhurbaşkanı'na seçim zaferinden ötürü tebriklerini ilettiler. Dolayısıyla Türkiye'de siyasi istikrarın sağlanmasının yanında dış politika ve ekonomi politikalarında önümüzdeki dönem yaşanması muhtemel bakanlıkların başındaki isimlerin değişmesiyle birlikte Latin Amerika ülkeleri tarafından Türkiye pazarının ciddi bir cazibe merkezi haline geldiğinden bahsedebiliriz. Bu bağlamda Türk yapımı dizilerin Latin Amerika'da, Latin Amerika'nın birçok ülkesinin birçok televizyon kanalında aynı anda seyredilmesi, Türk Hava Yolları'nın Brezilya başta olmak üzere Meksika'da, Arjantin'de, Kolombiya'da, ve Venezuela'da faaliyet göstermesi kıta ülkeleri tarafından da ciddi bir kazanım olarak görülmekte. Bu bağlamda Türkiye'deki siyasi istikrarın ekonomi ve dış politikayla birlikte vücut bularak Latin Amerika ülkeleri tarafından ilişkilerin arttırılması açısından önemli bir parametre olarak görülüyor. Nitekim Latin Amerika'da hem solcu hem sağcı Cumhurbaşkanlığının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferini kutlaması Latin Amerika'da Türkiye'ye olan bakışın ideolojik bir bakıştan ziyade pragmatist bir ekonomik bakış olduğunda vurgulamamız gerekir. Zira Brezilya'da solcu Cumhurbaşkanı Lula da Silva, Arjantin'deki yine solcu Cumhurbaşkanı Alberto Fernandez, Bolivya'daki eski Cumhurbaşkanı Evo Morales, yine Venezuela'da Nicolas Maduro, Komünist Küba'da Diaz gibi solcu liderlerin yanı sıra Paraguay'da sağcı Abdo Benitez, yine El Salvador'da Nayib Bukele gibi isimlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başarısından ötürü kutladığını, Latin Amerika ülkelerinin Cumhurbaşkanı ideolojik bir perspektiften ziyade yükselen bir ekonomik pazarın lideri olarak baktığında ifade etmemiz gerekir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'deki seçim zaferi Latin Amerika'da Türkiye'nin Türk dış politikasına da yansıyacağını düşünüyoruz. Türkiye'nin Latin Amerika'ya çok geç ilgi gösterdiğini görüyoruz. Nitekim Türkiye'nin bin sekiz yüz ellili yıllarda ilgi gösterdiğini, bin dokuz yüz yirmili yıllarda Şili'de resmi büyükelçilik açıldığını biliyoruz. Bu bağlamda yetmiş yıl gibi kayıp yılların bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in kıtaya yapmış olduğu ziyaretle kayıp yılların arayış yıllarına evrildiğini görüyoruz. bin dokuz yüz doksanlarla iki bin onlu yıllarda, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Brezilya'ya yapmış olduğu ziyaretle kayıp yıllarının altın yıllara evrildiğini görüyoruz. iki bin onlu yıllardan günümüze geçen bu süreyi altın yıllar olarak değerlendirdiğimizde Latin Amerika-Türkiye ilişkilerindeki ticaret hacminin bir iki milyar dolardan on beş milyar dolarlara çıktığını görüyoruz. Covid on dokuzun başladığı iki bin on dokuz sonu iki bin yirminin başına kadar Türkiye Latin Amerika ticaret hacminin on beş milyar dolar civarında, Brezilya gibi birkaç ülkeyle stratejik işbirliği seviyesine geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin savunma sanayi başta olmak üzere dizi yapımları, turizm, din turizmi gibi konularda Latin Amerika ülkeleriyle çeşitli düzeylerde ilişkilerin arttığı bir dönemden bahsedebiliriz. iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki yılları arasında Covid on dokuzdan kaynaklı hem ticari hem siyasi ilişkilerin dibe vurduğu, dünyada dibe vurduğu bu dönemde iki bin yirmi üç yılında yapılan Türkiye'deki genel seçimlerin hem Türkiye-Latin Amerika ilişkilerine hem Türk dış politikasına önemli bir kırılma yaratacağını düşündüğümüzde Türkiye'de yeni göreve başlayan kabinenin önemli bir misyonun olduğunu vurgulamamız gerekir. Bu bağlamda istihbarat kökenli güvenlik bürokrasisinin başındaki bir numaralı ismin Türk Dışişleri'nin başına gelmesi hem Türk diplomasisi açısından hem de Türkiye'nin stratejik ilişkileri açısından önemli bir derinliğin kazandığı döneme girdiğini vurgulamamız gerekir. Hakan Fidan gerek eğitimi gerekse mesleki geçmişini dikkate aldığımızda sadece MİT müsteşarlığından ibaret olmadığını vurgulamamız gerekir. Özellikle TİKA'da yapmış olduğu başarılı çalışmalar, TİKA'yı kurumsal olarak tekrar ayağa kaldırıp bir dış politika enstrümanını haline getirmesi Hakan Fidan döneminde gerçekleşmiştir. Bu bağlamda Hakan Fidan MİT müsteşarlığa başladığı dönem aynı zamanda Türkiye'nin Latin Amerika siyasetinde altın yılların başlangıcı olan Tayyip Erdoğan'ın Brezilya'ya yapmış olduğu ziyaretle de ilişkilendirebiliriz. Bu bağlamda on üç yıllık görev süresi içerisinde Hakan Fidan aynı zamanda yirmi yıllık bir AK Parti iktidarıyla ilişkilendirildiğinde proaktif bir siyasetin üst aklı olduğundan da bahsetmemiz gerekir. Sonuçta Erdoğan hükümetinde Dışişleri Bakanı kim olursa olsun Erdoğan yönetiminde dış politikanın proaktif bir dış politika olduğu, pragmatik bir siyaset, bu bağlamda ideoloji temelinden ziyade Türkiye'nin ekonomi ilişkilerini ve aynı zamanda stratejik ilişkilerini öne alan bir dış siyaset izlediğini vurgulamamız gerekir. Elbette Hakan Fidan'ın mesleki geçmişi önemli bir parametre olsa da Erdoğan liderliğinde stratejik aklın Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı döneminde çok daha ön plana geçeceğinden bahsedebiliriz. Sonuç olarak Türk dış politikasında Hakan Fidan döneminin güvenlikçi politikadan ziyade cüretkar bir politikaya evrileceğini, bu bağlamda popülist bir dış politika söyleminden ziyade stratejik derinliğinin yüksek olacağı yeni bir döneme girdiğinden bahsedebiliriz.